Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için ATV'nin sevilen dizisi Kardeşlerimin yeni sezon çekimlerinden yepyeni görüntüler getirdim. Artık Eren kardeşler zengin oldu ve yeni sezonda yepyeni muhteşem sahnelere tanık olacağız. Bundan sonra Eren kardeşlerin üzülmesi olmayacak. Bakalım olaylar nasıl gelişecek. Herkes heyecanla ilk fragmanı bekliyor. Bakalım 57. bölüm fragmanı ne zaman gelecek?
Barış abicim, nice senelere.
İyi ki doğdun Barış abi.
Barış abi doğum günü kutlu olsun.
İyi ki doğdun Barış Reis.
Teşekkür ederim.